Karşıdan alıyorsun. Kuş olmadı. Kuş olmadı. Kuş olmadı.
İstanbul'da Haliç'ten aldık tekneyi. Balık da varmış lüfer. Bugün adada kalmayı düşünüyoruz. Sabah erkenden yola çıkıp İzmit'e. Galata Köprüsü'nün altından geçeceğiz şimdi. Haliç'te soracak kimseyi göremedik biz. Direkt adalara doğru yönlendik gidiyoruz. Siz ne zaman geleceksiniz adalara? Tamam, akşam yemeğini tutun siz o zaman. Tamam, <laughs> balıklar sizden o zaman. Oo, camımız da ıslandı. Çıkmışken silseydim camı bari. Silecek de yok.
Gelecek de yok.
Yanaşırız, adaların arkasında korunaklı yerler bulacağız bol bol. Çünkü rüzgar oradan esiyorsa adanın tam bu tarafı esmez.
Evet, siz bu Burgazada'ya doğru gidin. Oradaki nabza bakın. Eğer yem lazım olursa biz yem alıp gelelim. Lazım olmazsa da ona göre bir aksiyon yapalım. Nereden atarsınız, nereye bağlarsınız onu kararını verin. Biz de bir yarım saate yola girdik.
Tamam.
Peki abi, görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Yani 30 dakika sonra, 40 dakika sonra durum değerlendirmesi yapacağız. Ona göre biz de yola çıkacağız.
Ya siz devam edin. Şu an dalga, acayip dalga var burada. Oo.
Oo. <laughs>
Okey, görüşürüz.
Oo.
Oo.
Hiç acele etmeye gerek yok. Bu hız iyi bence.
Teknenin boyunu aşıyor. Ha, teknenin boyunu aşıyor. Abi.
Yarın akşama kadar rüzgar yok.
Allah Allah.
Geliyor yana
Karşıdan esmeye başladı.
Karşıya bak.
Karşıdan esmeye başladı. Karşıdan esmeye başladı. Karşıdan alıyorsun. Bu iş olmadı. Bu iş olmadı. Bu iş olmadı.
Yok yok, düzelecek şimdi, merak etme.
Oo, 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 oo.
İlginç ama sürpriz yaptı. 2 gün hava müthiş güzel dedik.
Orası daha fena.
O yelkenliler nasıl gidiyor bu havada ya? Büyük tekneler onlar değil mi?
Onların altında 3 metre uzatma var. Ömer.
Salma var değil mi altında?
Tabii 3 metre salma var.
Ya hava mükemmel, hava mükemmel dedik ama ya böyle aynen ufak ufak işte devam. Güzel. Burada havalar daha güzel. <laughs> Burada daha güvenli duruluyor. Orası önde ya, biraz yükseliyor. Önü yükseliyor. Vay, salladı baya. Onlar botla nasıl gelecekler ya?
Ya onlar hikaye yapıyor ya.
Bir de Boğaz'ın içindelermiş, Beşiktaş'talarmış ya.
Onlar nereye gitmişler saklanmışlar ya. Oo.
En güvenli yer şu an bizim saklanabileceğimiz yer adaların oraları. Buralarda falan girecek, marinalara girmen lazım.
Ben gidemiyorum o tarafa. O tarafa gidemiyorum. Direkt karşıdan geliyor. Köşeden alacağız. Gidemiyorum da. Yandan 45 dereceyle almam lazım. Yoksa bu dalgada kırarız. Ya botta daha iyi gidiyor.
Ama bu çok sallanıyor gibi.
Dalgaya baksana abicim, dalgalara baksana az. Teknenin boyunca dalga var daha.
Bu biraz ağır olduğu için neden bilmiyorum. <laughs> Yok.
Anasını bir sigara içmem lazım.
<laughs> Güzel güzel. Güzel güzel, sakin ol.
Geldi beni be.
Rahat yatmaya başladı bile bak. Orası Boğaz bence daha çok şeydi yani.
Biraz kenarıya geldik ya, belki onunla ilgili olabilir.
Ha, bilmiyorum ama hafiften bence az. Yukarıdan akıntı geliyor ya böyle. Buradaki dalgayla çakışıp burada karıştırıyor olabilir yani. <laughs> Yok abi, sakinleşsin ortalık bence. <laughs> İçeride daha kötü hissediyorsun kendini. Ha, ben sana söyleyeyim. Bak şu dışarı gittiğin zaman ferahlıyorsun böyle, rahatlıyorsun yani öyle.
Vereyim sana direksiyonu.
Evet, değişiriz olur. Biraz geçelim şunlara. <laughs> Dalgada ne yapacaksın diyorsun? 45 derece mi gireceksin yani?
45 derece. Tam şu köşede.
Tam dik girmeyeceksin dalgaya yani.
Köşeden girecek. Köşeden.
Öyle yani. Aşağı yukarı da öyle gidiyoruz yani şu an.
İşte onu hesap edip gitmeye çalışıyorum. Direkt gitsem dalgayı direkt kafadan alacağız.
İyi ama şu an ya. Yatıyor yatıyor. Teminki gibi değil yani. Abi. Vallahi ayıp bize, ben sana söyleyeyim yani. Şurada küçücük <laughs> yelkenliler var.
Sen de gördün ama ya.
<laughs> Orası öyleydi bak, Hakan haklı olabilir, o buraları iyi biliyor.
Sen de gördün ama ya.
Boğaz girişi diyor.
Çok kötüydü abi ya.
Orası çok kötüydü yani. Hani harbi ben de ürktüm birkaç kere.
Gerçekten çok. Ön kol lap ediyordu ha.
Birkaç kere ben de ürktüm.
Çaprazdan aldığıma rağmen yani.
Sen iyi idare ediyorsun ya. Keyifli olacak. Bugün güzel olacak ya. Güzel olacak, güzel.
İnşallah.
Yatak da bayağı büyük. Buraları biraz dağıttık, attık malzemeleri ama akşam toparlarız. Yani iki kişi yatılır burada rahat. Mata da gerek yokmuş.
Şurası çok zayıf.
Tabii şey, zayıf mı?
Bastın mı langur lungur düşersin.
<laughs> Şu küçücük teknelere bak. <laughs>
Ama onların altına uzatması var ya, ondan hiçbir şey olmuyor onlara.
O küçüklerde de mi var?
Tabii tabii yelkenli onlar. Tekne boyunca aşağı gidiyor.
Büyük. Ama kocaman baksana, rüzgar var. O kadar yelkeni var. Koca yelkenli tekne yatmıyor. Baksana dümdüz gidiyor. Adam botla gidiyor ama baksana orada. Görüyor musun bak? Küçük yelkenlerin yanında botla gidiyor. Ben şunu söyleyeyim ama yani Hakan'ın botuyla da bu kadar dalgada gittik biz, videolara bak. Ben bu kadar korkmadım yani. Bunda daha ürperdim yani abi o girişte. Bir iki havalandı, çok feci böyle böyle yatıyor. Bot yatmıyor abi.
Fena.
Bot yatmıyor.
Bot suyun üstünde kalıyor. Bak bottakiler hep güvenli.
Bak kaç tane bot var abi. Biz bunda şimdi tereddüt...
Bot suyun üstüne çıkıyor, iniyor.
İnmiyor.
Ama bu öyle değil, batıyor abi.
Heyecan yaptık be.
Götünü de <laughs> Ömer gözünü. Ya ben daha önce de fırtına atlattım ama bu bayağı bir fenaydı.
<laughs>
Tekne komple kalktık ya. Burnumuz bodozlama iniyor.
İstanbul abi burası. Değişik burası.
Bot olsa korkmam. Ama bu marin bot kırılır.
Baksana adamlar bir şey demedi ya. Çok kötüydü hava falan demediler yani.
Botta bir şey olma. Botta korkmam.
Gidiyoruz diyor kıyıya diyor malzeme almaya.
Bottan korkmam.
Yani ben o havayı görsem ama bunda hissettiğim kötüydü diyor. Yani ben hemen çıkarım ya boş ver.
Kampı mampı derim.
Şimdi bak ben o havayı görsem, o havayı görsem, o dalgayı görsem çıkmam ya.
Abi bu dalga, şu anki hava bile aslında bu tekne çok sallanıyor abi.
Ama altında bir de o 1 metre şey var altında.
Yani keyif meyif kalmıyor.
Salması var yani.
Salması var bir de sallanıyor. Öyle mi? Şimdi bunlar Gökçeada'ya gideceksin ha? Yok. Bütün huylarını bilmen lazım abi. Çapası, ıvır zıvırı işte. Sintine pompası nerede? İşte aküsü.
Deniz tehlikeli abi.
Yani şimdi sen abi işte tam planlı planlı gidip yerleşeceğin yerleri de balıkçı barınağı işte marinalar bilmem neler onları da ayarlayıp gidip ulaşıp durmak.
Şimdi bot olsa git. Vur karaya gitsin. Aynen.
Bir günde çok uzun yol ya.
Çok uzun yol.
Çok da sallanıyor bu. Böyle böyle de saatte 10 kilometre hızla da bitmez o yol.
Yol bitmez o ya.
<laughs> Çılgın adam, ne haber? <laughs>
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Artist misin sen ya? Vay özlemişim seni ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hard bir giriş yapayım dedim.
<laughs> Çok iyi ya.
Yo, ben çok rahatım.
Öne otur. Beni öne oturtturdu önceki faaliyette. Hoppada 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 ya yapma diyorum sana.
Sen tecrübelisin.
Tekneciliğin yabancısı olsak da kıyıcılığın yabancısı değiliz ya.
Anahtarını düşürmeyeceksin değil mi?
Evet.
Yedeğin var mı?
Aa bak.
He? Onu önceki <laughs> tedbirlere bak.
Deniyoruz. Deniyoruz.
Önceki faaliyette anahtarı düşürdük, anlatmıştır herhalde. Bak.
<laughs> Tedbirini almış.
Ya hiç anlatmadık, videoya da koymadık onları, rezillikti yani abi, anlatırız sonra bak.
Abi bu vardı işte, kopmuştu, tamam mı? Şu olsaydı hayatımızı kurtaracaktık ama ben...
Kurtaracak. Yedeğin de var mı? Onları uygulamışsın, güzel.
Yok değil. Artık batmaz abi.
Sen gene denemeseydin istersen <laughs> yani gene başka yok yani. <laughs> Yedek yok diyorsun.
12 yok.
Yedek olayı yok mu yani, yedek mantığı?
12 dolar vereceksin, alacaksın.
Tamam işte 12 dolar verip almadın mı bir yedek?
Aldım işte, bir tane aldım, denedik. İkincisini, üçüncüsünü alabiliriz. Sabah
Karidesleri getirdim de hamsi olayı.
işte hamsi ihtiyaç var mı yok mu ona göre alacağız.
Onlar görüntüde şeyle Mavruka'yla almışlar.
Mavruka var, jig var.
Jig var. Jig için gideriz biraz da dursun, esmesi dursun, ondan sonra gidelim.
Yok abi, rüzgarda gidelim.
Gidelim mi?
Yatık havada zor.
80 yazıyor üstünde. 80 beygir değil mi bu?
80 beygirmiş.
Şimdi bazı teknelerde görüyorum ben. Tek böyle 80 olması mı avantajlı yoksa örnek veriyorum 40-40-80 olması mı avantajlı?
İki tane niye takıyorsun?
Gerçekten.
Ağırlık arttırıyorsun. Ağırlık arttırmak teknede kalabalık olduğu zaman daha sıkıntılı.
Peki abi şöyle düşündüm ben, hani bir dinle merak ettiğim için bazı şeyleri araştırıyorum. Bir tane motor bozulduğu zaman diğer motor seni kurtarır mı?
Kurtarır.
Ha, bir de o yedek çift motorun avantajı da o değil mi?
O zaman avantajlı olmuyor mu?
Avantaj da oluyor. Ama ağırlık bu sefer senin yakıt olarak fazla atmanın neden oluyor.
Tabii.
Peki şöyle söyleyeceğim abi, bu ağırlık tamam dezavantaj ama boğaz gibi trafiği yoğun olan bir yerde kurtulmak daha öncelikli değil midir?
Evet.
Değil mi?
Boğaz'da çift motor her zaman daha mantıklı.
Avantajlı oluyor.
Bu kadar da yüksekten bakılmaz yani.
<laughs> Abi havaya girdik hemen öyle böyle küçük şeylerle uğraşmıyoruz. <laughs>
Her denizcinin hayali. Duş, WC, kabin, mutfak.
Aynen.
O zaman biz önden oraya bir gidelim. Nereye çıkarız bakalım. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Çek çek, daha var. Hop, oturdu yerine, tamam. Oraya çapa atabilirsek burası güzel kamp alanı yani. Ama rüzgar durumu nasıl yani?
Yer alırsın buradan.
Rüzgar buradan eserse ne geliyor ki acaba? <laughs> Açıldı mı?
Evet.
Hop, ana istavrit aldık ya, aldık aldık dedik ya. Heyecan yaptım ya çinekop diye ama. Bunları iri istavrit alıyorlar demek ki yemli onlar. Bayağı iyi. <laughs> Jig'de istavrit aldık ya, işe bak.
İyi rüzgar esiyor ha. Saat 3'te yatacak diyor. Ama
İşte ben daha bakmadım.
Abi
Adamın arkadaşı.
abi acı olur, ortasında güzel kanını alın.
Arjun işimiz var o suyla. Sen deniz suyuyla abdest alacaksın.
Az bir şey tavayı yağladım.
Bunu öğrenelim abi işte böyle.
Abi adam aktif boğaz balıkçısı. Boğazda balığı yakalıyor. Çıkar anında tak tak tak.
Anında yiyor.
Sabri abi bir tava tutsak yeter dedik.
Olur her şey olur.
Ama nasıl denk getirdin ya? Ya abi bir tava...
Tam bir tava çıkmış. Burada da çalışmalar var.
Ben hiç anlamıyorum bu işlerden.
Sen mi anlamıyorsun?
Bilmiyorum ya.
adam ne yaptı be?
Tekne oynadı da.
Baksana ne pişirdi balığı ya.
Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Buna yağ limon.
Bıçağın oradaydı ama.
Kahvaltı bile etmedik. Balık uğruna var ya.
Çok dökme ondan ya. Şey ya. Hakan. Çiçek yağı ya.
Aa, şöyle koyayım.
Zeytinyağı vardı bende.
Artık çok geç.
Artık her şey için çok iyi.
<laughs>
Şimdi ikiniz de birlikte oraya oturunca daha da hoş çıkıyor.
Olmuyor.
Ya bir
Tek kişi de sorun olmuyor. İki kişi de dediğin oluyor. Kafa kalkıyor.
Nerede?
Abi katlanır tabanda bak, bu arkadaşın katlanır tabanı ama kenarlarında sabitleme çubukları var. Çok önemli. Ben size söyleyeyim.
Tabii onda da vardır ya.
kenarlara sabit.
Olmaz mı canım? Olmayanı yok. Adalardan toplandık. Gece <laughs> artık 7, 8, 10 saatte İzmit'e. Gece yolculuğu. Evet evet, şu an hava çok güzel ya. Şurası da toplu olsa biraz güzel olacak. Ya, yatıp uzan biraz.
Ama yaptık, güzel oldu.
Değil mi? <laughs>
Biraz dalgalı. Daha 3'te 1'i bitti. İnşallah 3'te 2'si var. Yakıtımız da yeterse inşallah varacağız. Yeni arkadaşlar tanıdık. Birlikte bize yemek hazırladılar. Çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Tuttukları balıkları paylaştılar. Bizim imkanımız olmadı. Arkadaşlar çok iyiydi. Teşekkür ederiz onlardan da ayrıca. Tekne 6.20 Sambalon. Altında uzatması var. Normal bir çekici çekemiyor. Normal bir araç çekemiyor. Römork normal bir römork olmuyor. Altında uzatması olduğu için tamamen özel yapım olması gerekiyor. Ağır da ama dalgada bayağı bir sıkıntı yaşattı bugün bize. Bunu normalde kendi aracımızla getiremediğimiz için, getiremeyeceğimiz için tekne arkadaşımıza ait olduğu için hatırını kıramadık. Yakıtını aldık. Denizden gidiyoruz yavaş yavaş. Eğlene eğlene, balık baka baka, manzara seyrede seyrede. Sabahtan kötüydü ama bayağı bir dalga vardı. Şimdi çok güzel duruldu. İnşallah gece de güzel olacak. Sabaha kadar gideceğiz inşallah. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Her şey güzel olur inşallah. Haliç'ten çıktık. 18 litre yakıt yaktık. Depomuzda da ne kadar daha yakıtımız var? Tekrar yarım litreye yakın yakıt yaktık. Tuzla'ya yaklaşıyoruz. Tuzla burnuna. Yani yaklaşık bir yine 22-23 litre daha yakıt yakarız diye tahmin ediyorum. Toplamda da 80 litreye yakın bir yakıt yakmış olacağız.
Fırtınalı giderken ön cam bayağı bir kirlendi. Dalga su sıçrıyor. Şimdi tatlı suyla temizliyoruz. Hava da iyi. Kirlenmez herhalde. Evet.
İzmit'i nokta olarak gireceğim. Kalan kilometremizi en azından ekranda göstersin. Navigasyon yapalım. Burada yine Navionics'ten baktım onu. 40 derece 44 362.
Hava ne güzel oldu ya.
44 44.362. Buradan git diyelim. Şimdi burada yönümüzü göstermiş oluyor. Gittiğimiz yönü aynı zamanda 61 kilometremiz kalıyor varış mesafesi, onu gösteriyor.
Değil mi?
Oo, o ne? <laughs> Hızını az bir şey düşürdüm teknenin. Dalgayla aynı hıza geldi herhalde, dalga yönünün hızıyla.
Ondan sonra direksiyon hakimiyeti bozuldu.
Ya hakimiyeti acayip bozuluyor. Bu sancak tarafından feribot geliyor bir tane. Direksiyon telliymiş. Telli hidrolik sistemleri de var bunların. Bu bayağı bir zorluyor döndürürken. Yani uzun yolda bayağı yorucu olabilir. Kas yaptırabilir insana yani. Buradan karşı gemi yolundan gidiyoruz. Şu gidiş, gemilerin gidiş istikametine girmemiz gerekiyor herhalde. O gemi doğru yolundan geliyor gibi gözüküyor. Şuradan geliyor. Biz de bu taraftan kendi sancağımızdan doğru. Yani şu yolun sağından, herkes sağından gidiyor. <laughs>
Bir tane de çinekop, başka hiçbir şey yok.
Var Çinekop.
Bir tane var abi ya.
Nereye kadar gittin?
Değirmendere, papaz şey ne diyorlar ya?
Oy. Roma mezarı.
Heh. Herkes orada şu an.
Memnun oldum Hüseyin.
Sağ ol abi.
Görüşürüz inşallah.
Hüseyin, tanıştığıma memnun oldum.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun abi.
Sağ olasın.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Hiçbir bilgi de esirgemedim benden, sağ olasın ya.
Yok ya, ne olacak abi?
Güzel yapıyor abi.
Kaç beygir?
90 beygir.
Evet.
Baksana suyun üstüne gidiyorlar bunlar.
Lambamızı da yaktık. Merakın gitti.
Evet, her şey yanıyor. Bütün ışıklarımız yanıyor. Gece seyrine de hazırız.
Başladı.
Şu an önemli bir yerden geçiyoruz. İki tane ışıklı şamandıra var burada. Gözüküyor mu? Burası askeriye, yasak bölge. İki şamandıranın arasından geçmemiz lazım. Gemi yolu tam orada. Gemi yolunun işareti yani o. Gözüküyor mu? Şurada yeşil şamandıra, solda ikisinin arasından geçeceğiz işte. Kırmızıyla yeşil. Başka da yedek depo da yok ha, değil mi? Benzin yok, sıfır yani.
Bitti.
Sıfır benzin, hiç 5 litre bile yok yani.
Sıfırız. Şu an sıfırız. 100 litre oldu ya.
100 litre yaktık mı? Geldik sayende.
Geldik Allah'a şükür.
Vallahi çok az kaldı. Gözükmüyor karanlıktan. Işık açamıyoruz.
A var. A var.
Bakalım gözüküyor mu yüzün, gözükmüyor. Böyle olacak artık bu bitiş konuşması.